Hadi netleştirelim. İnce ve geniş lastiklerden bahsederken yol yüzeyine temas eden lastiğin genişliğini kastediyoruz. Lastiğinizin yanak kısmındaki 195 veya 235 gibi sayılar, lastiğin milimetre cinsinden genişliğini gösterir. 195 gibi dar lastikler, çoğu aile arabasında bulunur. Pratik, verimli ve günlük kullanım için tasarlanmıştır. 235 gibi geniş lastikler ise performans arabaları içindir. Daha fazla yol tutuşu için daha geniş bir temas alanı sunar. Fark ne mi? Dar lastikler yürüyüş ayakkabıları gibidir, verimli ve rahattır. Geniş lastikler ise spor kramponları gibidir. Yol tutuşu ve hız için tasarlanmıştır. Her birinin yeri farklıdır ve yanlış olanı seçmek sürüşünüzü rahatsız edici, hatta tehlikeli hale getirebilir. Hangisinin genel olarak daha iyi olduğu değil, ihtiyaçlarınız için hangisinin doğru olduğu önemlidir. Bu yüzden en geniş lastikleri almadan önce neye giriştiğinizi bilin. Kuru yollarda geniş lastikler kazanır. Asfaltta daha fazla kauçuk, daha iyi yol tutuşu, daha keskin viraj alma ve daha kısa frenleme mesafesi demektir. Süper arabaların onları kullanmasının nedeni budur. Ancak yağmur yağdığında geniş lastikler suda kızaklama yaparak yolla temasını kaybedebilir. Dar lastikler suyu daha iyi keser, böylece kontrol sizde kalır. Kar ve buzda geniş lastikler kayar ve patinaj yapar. Dar lastikler ise yol tutuşu için zemine daha iyi tutunur. Kışın ralli arabalarını düşünün. Yani geniş lastikler kuru zeminde performans için en iyisidir. Ancak dar lastikler yağmurda ve karda daha güvenlidir. Bu bir takas uzmanlaşmış olan mı, yoksa her işe yarayan mı? Hava durumunuza ve sürüş tarzınıza göre seçiminizi yapın. Evrensel bir kazanan yoktur. Sadece iş için doğru araç vardır. Çoğumuz konforu, gürültüyü ve yakıt masraflarını önemseriz. Daha yüksek yanaklara sahip dar lastikler, darbeleri emer, sürüşleri daha pürüzsüz ve sessiz hale getirir. Geniş, düşük profilli lastikler daha keskin yol tutuşu sağlar, ancak her çukuru hissettirir ve daha fazla yol gürültüsü çıkarır. Ayrıca hasar görme olasılıkları daha yüksektir ve tamir masrafları daha fazladır. Daha geniş lastikler, daha fazla yuvarlanma direncine neden olur. Bu yüzden daha fazla yakıt tüketirsiniz. Dar lastikler günlük sürüş için daha ekonomik ve rahattır. Heyecan istiyorsanız ve ekstra maliyeti veya daha sert sürüşü umursamıyorsanız, geniş lastikleri tercih edin. Aksi takdirde dar lastikler mantıklı bir seçimdir.
Her zaman araç üreticinizin önerdiği lastik boyutundan başlayın. Bu güvenlik ve performansla ilgilidir. İkliminizi ve sürüş alışkanlıklarınızı göz önünde bulundurun. Kış ve her hava koşulunda güvenlik için dar lastikler, kuru zeminde performans için geniş lastikler. Çoğu kişi için doğru boyutta iyi bir 4 mevsim lastiği mükemmeldir. Her mevsim için en iyisini istiyorsanız, iki takım kullanın. Kış için dar, yaz için geniş. Tek bir en iyi lastik yoktur. Sadece sizin ve aracınız için en iyisi vardır. Asla görünüş için güvenliğinizden ödün vermeyin. Bilgili bir seçim yapın. Lastikleriniz yolla tek bağlantınızdır.